Selam herkes. Bugün sizlerle birlikte Festival Tycoon'a devam ediyorum. En son burada kalmıştım. Festival Tycoon 1. bölüm diye atmıştım onu. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Ve yanımda yine kuzenim var. Şimdi başladım yazayım. Tamam. Şimdi bugün yine bitirmeye çalışacağız. İnşallah bugün bitireceğim. Birazcık para kastım ben. Doğrusu yanlışlıkla oldu bu yani. Videoya falan girerken oldu. 200'e yakın, 200K'ya yakın, 200K'ya yakın paramız var. Kuzenim de merhaba yazıyor. Şimdi bir bunu alalım. Zaten şu an görüyorsunuz. Ne diyeyim, sağ sol üstte yazıyor kuzenim şu an. Hepinize merhaba arkadaşlar yazmış. Şimdi bu videoda inşallah bitireceğim. Bu adam ne biçim bir şey ya. Ne satın al? Oo. Yok, gerek yok. Nasıl çıkacağım buradan? Ha tamam, orada köşe var, bir şey varmış. Şimdi bir de bunu alalım. Şunu kapatalım. İnşallah bugün videoda bitireceğim. Bu arada beni arkadaşlık isteği eklemeyi unutmayın. Ben kesinlikle kabul etmeye çalışacağım. Bir de bunu alalım. İnşallah bugün bitireceğim. Bitmezse bayağı bir deneyeceğim bugün. Bitmezse 3. bölümü çekerim zaten. Ve bir sürü adam geldi lan. Oha harbi. Bayağı bir adam geldi şu an. Neyse şimdi bir de bunu alalım. Şimdi kesin burası da dolacak. Oo. İnşallah binebiliyormuşuzdur. Mavisine bir deneyelim. Hayır tabii. Diyecektim, binebiliyormuşuz. Oha çok iyi. İyi tamam. Kalsın. Çok iyi. İnşallah suya düşmem. Düşersem kötü olur. Bilmiyorum ne olur ama. Neyse ya. Düşecek gibi ha. Biz düşmeden bırakalım. Helikopter alıyoruz 21K'ya. Araba oldu diye bir şey olmadı, tamam. Şimdi arabayı buradan çıkartmayı deneyeceğim.
Galiba çıkmıyor diyecektim. Çıktı. Şöyle birazcık ileri götürelim. O kadar değil. Hay! Korktum. Niye bilmiyorum ama. Tamam ya, burada kalsın, çok da önemli değil zaten. Evet. Şimdi bu bölümde zaten Festival Tycoon'u bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem 3. bölüm gelir. Biliyorum 2 kere üst üste Roblox videosu geldi ve her gün gelmeye başlıyor. Neden her gün gelmeye başlıyor? Cumartesi pazar video gelmeyecek. Sadece pazartesi ve cuma günleri, yani pazartesi ve cuma günleri değil, oranın arasındaki şeyler gelecek. Sadece cumartesi değil lan, cuma. Cuma ve pazartesi arası gelecek. Pazartesiden cumaya kadar full video çekeceğim. Cumartesi mi dedim ben yine? Cuma diyecektim. Cuma bu arada. Cumartesi ve pazar video yok. Gerisinde var. Tamam, bu kadar. Çok uzatmama gerek yok. Ve çok güzel olurdu. Keşke Hindistan cevizini alabilsek. Neyse, boşver. Ve buraya doğru ilerliyorum ama ilk başta şuralarda ilerleyecek bir şey var mı diye bakmak istiyorum. Ya şu gösterme çıksa çok iyi olmaz mı? Benim için çalışıyor. Gerçekten sizin için çalışıyorum. Bir like, bir abone alırım. Gerçekten uğraşıyorum ya. Bu video için bayağı bir uğraştım. Yani şu an daha atmadım videoyu ama atınca sizlere geliyor zaten. Hop şöyle. Evet, devam edelim. Gittikçe paramız da artıyor. 50-50 galiba. Evet, şu an artmadı. Niye bilmiyorum. Oha, bu video bitmez. 3. bölüm kesin kesin gelecek bu arada. Yani bence kesin gelecek. Şuna bakın. Bu birinci bölümde de olmuştu ya. Bir tane adam hep takılı kalıyordu böyle. Niye bilmiyorum. Ta oraya kadar kim gidecek ya? Arabam var lan, dur. İyi oldu ya araba. Gerçekten iyi oldu araba. Acaba 500'e şu helikopteri alsam mı diyeceğim, almayacağım.
Evet, kuzenim de yazıyor bir şeyler. Buradan herkese selam, sevgiler falan gönderiyormuş. Ay! Lan! Kuş geldi lan içeri. Geri gitti. Şeyi devirdi, geri gitti. Oha. Kuş geldi, geri gitti arkadaşlar. Neyse, bunun konumuzla alakası yok. Neyse, devam edelim. Şimdi kaç dakika olmuş? 6 dakika mı olmuş? Oha ama. Ona nasıl çarptım ben? Ya biraz hızlı ya. Hem hızlı biraz hem de dönmüyor ya. Lan nasıl? Şu ana kadar yürümüştüm biliyor musunuz mu? Ya bir de çok kayıyor. Lan sen drift araba mısın? Ay ben bu ağaçların... Heh, tamam dur. Dur. Dur dur dur. Bu yanlış bu arada biliyor musunuz? Sağa gidiyorum, sola gidiyor. Harbi öyle lan. Tamam o zaman öyle ayarlayacağım, dur. Şuraya. Boş verin onu. Biz devam edelim. O zaman ben oraya kadar gidip geleyim. 2 saat uğraşmayayım. Bir de şuradan parayı alayım, öyle gideyim. Tamam. Buraya kadar geldim ben. 2 saat uğraşmak istemedim. Şimdi bunu alalım. Oo güzel. Oha ne kadar çok zıpladım. Neyse. Bir de sushi. Sushi. Okey. Sushi. Sushi. Yani 50 kere sushi, sushi diyeceğim galiba. Bir de bunu alalım. Oo harbi sushi yani. Oo şuna bak ya. Bu video bitmeyecek bu arada. Bence kesin bitmez yani bu video. Şuna bak. O, ne yapsam ya? Ben video dışı böyle açık bıraksam da kasılsa mı? Aslında mantıklı olur ha. Ama 2 saat uğraşamam. Aslında uğraşırım. Ama uğraşmak istemiyorum. Üşeniyorum. Ve para bitti. Aslında iyi ilerledik ama. 200K'dan buraya kadar gelmem çok iyiydi. İyi ki kasmışım video dışı. Çok az kastım gerçekten bu arada. Şefe 27K istiyor. O yetmiyor ki. Biraz bekleyelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen ya. 15 abone olacağım. Çok az kaldı bu arada.
Tamam, şefi alalım. Şefi aldım. Şef aldım, tamam. İnşallah buradan güzel para getirir ya. Getirecek gibi duruyor. Bilemiyorum. Getiremeyebilir. O burger. O çok iyi, çok iyi, tamam. Acaba aynı mı ya? Mesela bunu aldım, o sıfırlandı mı? Bilmiyorum. Of, oyun çok zor ya. Aşırı zor ve büyük ya. Bu video bir 10 bölüm falan gelir. Neyse. Yarın da o zaman ben bu videoyu değil bu arada. Yarın da Minecraft videosu gelir diye düşünüyorum bence. Çünkü kesin Minecraft videosu gelecek. Biraz daha kasıyor Roblox ama o kadar da olsun bir zahmet yani. Neyse. Devam. Burger tabanını alalım. O tamam. Kaç dakika olmuş? 10 dakika, tamam. Ezan okunuyor. Bir saniye. Ezan okunurken video çekmeyi sevmiyorum. O yüzden kapatalım. Ben ezan bitsin geliyorum. Evet. Geri geldim. Ezan okunuyordu galiba. Çünkü ezan sesiydi yani o. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Aslında biraz iyi oldu. Birazcık para kasıldım. Biraz değil, bayağı bir kasıldım. İyi oldu. Sandalye, dekor aldım. Ve yine dekor. İyi, hamburger iyidir. Ve çatıyı aldım. Bakalım nasıl gözükecek. Ve alamadım. Neden? Oyun mu kastı? Yok. Alamıyorum. Gerçekten alamıyorum. Galiba oyun kastı. Aynen, oyun kasmış. Ne yapacağız? Of. Neden ya? Bir daha deneyeyim. Alınmıyor. Neyse ya. Bitsin o zaman video. Çünkü zaten oyundan çıkıp yeniden gireceğim. Çıkıp yeniden girene kadar zaten olur 15 dakika. Neyse, o zaman videonun daha sonuna gelelim. Ay, çok güzel gözükmüyor mu lan bura? Neyse, görüşmek üzere. Diğer Festival Tycoon'da görüşürüz. Bay bay.